Hava çok güzel. Ne yapsam acaba ya? Aşk evimi terk ediyorum. Ee, ne yapsam acaba? Bisiklet mi sürsem? Aynen aynen. Şuradan bisikletimi alayım. Aldım. Tamam, artık gidebilirim. Bir alışverişe mi gitsem acaba ya? Aynen, alışverişe gideyim. Ee, acaba alışverişte ne yapsam? Nereye gitsem alışveriş için? Ee, markete gideyim ya. Aynen aynen markete gideyim. Evet arkadaşlar, merhaba. <laughs> Ee, aslında böyle bir R P değil. Bugün size e, gizli yerleri göstereceğim ya da gizli şeyleri göstereceğim. Ee, o zaman hemen başlayalım. Şu bisikletimle gitmek istiyorum. Çok e, gizli bir yer sayılmaz. Hatta şöyle bir evime ışınlansam daha yakın olur. Şurada çünkü. Orada mıydı? Oradaydı sanırım. Aynen orada. Hemen oraya gidiyorum. Bu arada arkadaşım da oyunda. Okul arkadaşım. Yankı onun adı da. Ee, hemen giriyoruz buraya. Bazıları tabii ki de biliyordur. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıkartıyoruz ve buraya yatıyoruz. Şöyle bakın, burada bir adam var arkadaşlar. Bakın burada bir adam var. Biz burada yatıyoruz. Ve burada bir adam var. Yani bu adamın tabutu arkadaşlar. Mesela ben buraya ne yazayım? Hmm. Arkadaşımın ismini yazayım. Hmm, şöyle inşallah olur. Olmadı. O zaman heceleyerek yazayım. Yankı. <laughs> Oldu arkadaşlar. Yankı'yı gömdük buraya. Çok komik. Neyse. <laughs> Neyse gidelim arkadaşlar. Ee, sonracığıma sonracığıma sonracığıma. Ama bunu tek kişi yapıyorum. Ee, aslında Ece'yi de çağıracaktım ama onun işi vardı diye çağırmıyorum. Ee, normalde çağıracaktım. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Bu arada sizlerle beraber eğer bana arkadaşlık atanlar varsa yorumlar açık olursa yazabilirler. Ya da başka yorum açık olan videolara yazabilirler. Videonun açıklamasını yazıp o video işte şu video falan yazıp yazabilirler. Burası neresi arkadaşlar ya? Elektrik ele Aa arkadaşlar bunun da bir bağlantısı olabilir mi? Çünkü e, biliyorsunuz e, eski güncellemede gelen elektrik yeri vardı. E, ya burası da ona benziyor arkadaşlar. Şu anlık yani bir şey diyemiyorum ama ona benziyor. Yani çok benzemiyor mu arkadaşlar? Yani bilmiyorum. Bana göre benziyor.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Hmm, ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Bu videoda böyle e, öylesine çekeyim dedim. Evet, biraz sıkıcı biliyorum ama sohbet ederiz falan diye düşündüm. Ee, mesela hemen arkadaşımı göstereyim mi arkadaşlar? Nerede onun evini soyalım mı arkadaşlar onun? Aynen, bugün bu bir ev soymacı olsun. O zaman hemen Yankı'nın, önce Yankı'nın evini soyalım. Şöyle bir boyumuzu küçük yapalım. Siz şu an göremiyorsunuz. Şöyle yapayım o zaman. Şöyle olsun, tamam. Güzel olsun. Şöyle büyük açıdan çekelim. Şimdi gizli gireceğiz ya arkadaşlar. İsmimiz kalsın. Şu dans yerini çekelim. Şimdi eşyalarımızı alalım. Hmm, bir de bomba. Şimdi başlıyoruz. Allah! Oyundan mı çıktı? Evet arkadaşlar. Neyse, başka evlere girelim o zaman. Çok video uzun olmasın. Bu benim evimmiş bu arada. O zaman hmm, bunun evine girelim arkadaşlar. Aa, Yankı geldi. Belki gelir arkadaşlar. O yüzden bekliyoruz. Bunun evine gizlice gireyim. Ama önce ismimizi silelim arkadaşlar. İsmimizi silelim. Sildim ismimi şu anda. Arkadan nereden gireceğimi bilmiyorum. Buradan belki balkona çıksa. Allah, girebilirim balkona çıksa. Ve balkona çık. Hemen gizlice şuraya saklanıyorum. Çok küçük oğlum beni göremez. Umarım. Nerede kasa ben onu bile bilmiyorum. Ee, bakıyoruz kasa nerede olabilir? Kasa nerede olabilir? Ya bu evde kasa yok mu? Gizlice inmek istiyorum ama bu evde kasa yok mu? Yani arkadaşlar bu evde kasa yoksa ne amaçla yapıldı bu ev? Bakıyorum bakıyorum. Sanırım bu evde yok. Neyse o zaman başka bir ev soyalım. Ee, bakalım bakalım bakalım. Mesela mesela şuradan bakıyorum. Nehir'in evi soy- evini soyalım. Bu bizim için bir aksiyon olacak çünkü. Ee, çünkü evdeler bazı kişiler. Bilmediğim bazı kişiler evde. Neyse hop, hazır mısınız? Uy, olmadı. Ben şöyle kapatıyorum. Hazır mısınız? Uy, uy, oldu, oldu. Hmm, şuradan bakalım bakalım. Bu arada bilgisayardan oynadığım için zor giriyorum arkadaşlar. Bazı kişiler bilgisayardan kolay kolay girebiliyorlar.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan oy giremedim. O zaman şöyle yapıp hop boing. Olmadı yine ya. Buradan neden ben kolay girerdim buradan. Eskiden. Oldu arkadaşlar, girdik. Kapıda lan, şimdi yukarı çıkıyorum. İnşallah yukarıda biri yoktur. Çık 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 çık. Hmm. Arkadaşlar kapıdan biri çalıyor. Allah çık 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 çık. Arkadaşlar ışından ışından ışından. Ha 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 ha. Çaldım çaldım. Kimdi Nehir? Nehir al. Gözüne gözüne atıyorum. Hmm. Soy soy. Ona da hemen diyeyim. Video Nehir. Nehir. Üzgünüm. <laughs> Soydum soydum. Kız senin. Evini soydum evini. Şimdi o zaman başlayalım. Evet. Şimdi başka bir eve girelim. Neye girelim? Bakıyoruz. Kimin evi var? Hmm, bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Nehir'in evine girmiştik. Burada kasa var mı? Onu araştıralım. Burada nehirin karşısıymış zaten. Ee, hemen burada kasa var mı arkadaşlar? Biliyorsunuz lütfen yorumlar açık olursa ya da başka birinin... Allah'ım. Yine bu bizi zorlayacak. Bu oyun bizi zorlamak için yaratılmış. Hazır. O zaman hazır. Gir. Şu an klavyemi koparmış durumdayım. Bir dakika, evin sahibi sen misin? Hayır, gelme gelme gelme. Lütfen gelme. Allah ya, videoydu ama ya. Öldürdüler bizi. Ya arkadaşlar yine o eve girmeye çalışacağım ama olmayacak. Hmm. Ne yapacağız biz arkadaşlar şimdi? Bunu açar mısın lütfen? Ya video video. Evet açtı. Sağ ol. Huy, hemen girelim. Bunu da açar mısın? Lütfen bunu da aç. Vah, sağ ol. Burada kasa var mı? Kasa var mı yazalım? Kasa var mı kasa?
Nerede? Bunu da öğrenmiş olalım arkadaşlar. Videoda varmış kasa. Gel bakalım bize göster kasayı. Bakayım neredesin? Heh. Ney? Eve ışınlandı. Neyse. Şimdi nerede kasa var kız? Kız kasa nerede? Kız nerede kasa? Hı? Kasa nerede? Kasa yok mu? Şu an bir dakika, bu ev kaç? Ev kaçtayım? Şu an ev yirmi ikideyim arkadaşlar. Yankı'ya da söyleyeyim, belki gelir. Ee, şimdi e, neredesin diye sormuş. Herhalde bana sormadan. Neyse sor, bana sorduysa da söylemiş oldum. Ee, o zaman ben gidiyorum. Videoya da çıkmış oldun. Evet şöyle. Neyse şimdi başka bir ev soyalım arkadaşlar. Bir çıkarttırır mısın beni? Kız beni beni çıkar kız. Kız ha çıktım. <laughs> Sağ ol. Şimdi. Şimdi başka bir ev soyalım. Neyin evini soyalım? Ee, videoda çok uzun oldu arkadaşlar. Bence on birde bitirelim. Ee, Arin Arjin diye bir yabancı herhalde. Bunun evini soyalım şimdi. Uy, Türkse de e, özür dilerim. Hmm, ya ben neden giremiyorum ya? Eskiden çok kolay girerdim. Mesela telefonlar çok kolay oluyor. Bir dahaki videomu telefondan çekeyim bari. Olmuyor arkadaşlar. Neyse. Ee, o arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Bu kimin evi? Burada ha Arjin. Ne? Ha Arjin, Arin Arjin. Bu da Arjin Arin. İkisi de aynı hesap herhalde. Neyse bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle bir e, boş boş video çekeyim dedim ve en sonunda da videonun en sonunda da soygun videosu yaptım. E, abone olmayı, beğenmeyi ve bu tarz daha videolar istiyorsanız baş, eğer yorumlar kapalıysa da başka videoların yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.